Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teyzenin doğum günü için balonları hazırlıyoruz.
Evet, sürpriz yapıyoruz teyzesine. Hazır mısın Ecrin?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Peki arkadaşlara e, teyzem böyle sade soft renkler sevdiği için o şekilde bir doğum günü e, sürprizi hazırlayacağız arkadaşlar.
Hı.
Göster arkadaşlara balonların rengini. Bak böyle gül kurusu balonlarımız var.
Böyle.
O değil.
Bu da minikmiş.
Getir. Toprak rengi bir balonumuz var. Ve daha açık pembe bir parlak balonumuz var. Şimdi bunların hepsini şişireceğiz ve süsleyeceğiz.
Hı hı.
Hazır mısın? Hadi bakalım.
Evet.
Şişir şişir ver bana anneciğim.
Buradan oluyormuş.
<laughs> Yeter. Ver. Evet, hadi.
Şimdi bundan.
Bu şekilde şişiriyoruz.
<laughs> Çok şişti.
Tamam, şişsin, şişsin, bir şey olmaz.
Böyle.
Bastır. Evet. Bakın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Bir sürü balon olacak.
Hı.
Böyle.
Neden kapattım?
Kapatmadım anneciğim. Hadi devam et balonu.
Şöyle.
Bakın hoppa. Ecrin yakala. <laughs> Ay patlar öyle bak, korkarsın. Baba kocaman armut şeklinde balon yaptı. Biraz indirelim.
Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Evet, dikkat et. Çok fazla şişirme yavrum.
Hı hı.
Hayır, o biraz daha şişir. Sen de çok küçük şişirdin.
<laughs>
<laughs> Biraz daha. Tamam, yeter, ver. Bakın. Şimdi Ecrin'e. Ecrin, savaş edelim mi sonra da balon savaşı? Böyle. <laughs> Tamam, ver.
Bu olmadı.
Aferin benim güzel kızıma. Hadi hızlı yap biraz. Evet arkadaşlar, bakın. Bir sürü balonumuz olmaya başladı. Biraz daha. Şey galiba o patlak mı? Devam et sen diğerleriyle.
Şöyle devam edelim. Allah.
<laughs>
Ne Bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Böyle
Tamam yeter. Büyük olmasın. Şöyle araya küçüklü büyüklü şişiriyoruz. Ecrin yakala. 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 Tamam. Niye yakalamıyorsun balonumu?
şişiriyordum.
Hadi yakala. Yakala. At. <laughs> Yakala. Yakala. <laughs> Yakala. <laughs> Gözüne geldi. Hadi devam et. Biraz daha şişir. Çok az şişirdin. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Ecrin yaklaş bana.
Attım.
Yaklaş bana. <laughs> Yaklaş bana. <laughs>
<laughs> Böyle şimdi parlak.
Çok şişirme balonları. Çok şişiriyorsun. Çok şişiriyorsun. Ses geliyor da. Hadi. Hoppa. <laughs> Hoppa. Hoppa. <laughs> Hoppa. <laughs> Ecrin, biz doğum gününü üç vlogda çekelim.
Evet.
Biz e, balon oynayacağız diye <laughs> şişirmeyi bitiremeyeceğiz. Annem öyle değil bak. Getir bana. Bana getir. Bana getir. Ver makineyi bana. Sen balonları böyle sürekli havaya bana doğru yap bakalım. Ben karşılayabilecek miyim? Yap, hepsini yap.
Ondan da balon uçtu.
Öyle mi? Deneyelim mi?
Olur.
Bakın şöyle. Oraya götür be. Götür oraya. Şuraya bak.
Wow.
Evet, ileriye götür. Tamam, onu bir sonrakinde çekelim, tamam mı? Hadi.
Arkadaşlar.
Al bakalım. <laughs> Ecrin'cim bana balon verir misin anne?
Tamam. Birkaç tane al anne.
Evet. Teyzesine böyle güzel güzel balonlar yapıyoruz.
Ben de yakalamaya çalışıyorum.
Evet. Hoppa.
Tam şuraya gitti arkadaşlar.
dört beş tane balonu birden havaya atabilir misin?
Olur.
Denesene. At bakalım. <laughs>
Üç tane atabilirim.
Nasıl? Hadi at bakalım. Peki tutabilir misin?
Peki mi?
Hı hı. Tutabilir misin? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bir sürü balonumuz olmaya başladı.
Yakaladım.
Al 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 al.
Ah!
Al hoppa hepsini, ama çok geriye atma anneciğim. Alandan çıkma, sonra toplaması zor olur. Ecrin, tek bu rengi verdin. Hep bu rengi şişiriyorum ama. Başka renkler de verir misin?
Bunlar var. Bunların hepsi şey. Anne çok küçük yapmış.
Arada... Aa! <laughs> Kaçtı elimden. Bak nasıl oldu, göstereyim mi?
Nasıl?
<laughs>
Uçtu resmen.
Bak tekrar yapıyorum. <laughs> Yakala hadi. Hoppa. <laughs> Güzel. Güzel oyun oldu. Beğendim. Yakala. <laughs> Düşürme o balonu. Düşürme. Yakala.
<laughs>
<laughs> Yakala.
Yakaladım.
Düşürdün. Yakala. Yakala. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar size doğru geldi.
Aa, <laughs> gördünüz mü arkadaşlar, kameraya da çarptı. Elimden kaçtı. Ecrin. Çok korktum bir an.
Bırakma. Bırak.
Hoppa. Sence yeter bu kadar? Ecrin, birkaç tane daha mı yapalım?
Birkaç tane daha. Hı hı. Üç tane daha yapalım ve daha edelim.
Yeter mi o zaman? Bir sonraki videoda doğum günü videolarını üç partide çekelim, değil mi?
Ne? Ne?
Daha arka fonunu falan hazırlayacağız. Al bakalım. Aa, Ecrin.
Nasıl kaçıyor değil mi George? <laughs> Yakala. Ecrin yakala. Ecrin yakala. Arkadaşlar bakın bir sürü balon oldu. Evet. Dediğimiz gibi doğum günü videosunu üç bölümde çekeceğiz.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
kendinize çok iyi bakın.
Bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.